Neden mi dünya kadar demek, Masko kadar demek diyoruz? Çünkü Masko bize dünya seçenek sunuyor. E yüzlerce mağaza, binlerce ürünü de herkes Masko'da buluyor. Şimdi de bir dünya sorumuz var. Bakalım cevaplar gelsin. Evet, bugün Mert Bey'leyiz. Mert Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizler iyisiniz.
Bizler çok iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Bize Moze hakkında biraz bilgilendirmenizi istiyoruz.
Tabii ki. Biz MozeInteriors olarak mobilya sektöründe Masko'da mağazalarımızda hizmet vermekteyiz. Verdiğimiz hizmetler de tasarım üzerine başlamak üzere tasarım aşamalarından sonra üretim ve yurt dışından getirdiğimiz ürünlerle beraber müşterilerimize anahtar teslim evlerini yapıyoruz. Tabii tasarımı yaptığımız zaman sadece mobilya anlamında değil, işte perdesi, avizesi, duvar kağıdı, aksesuarlarına kadar özel seçtiğimiz ürünlerle müşterilerimiz evlerini tamamlıyoruz. Tabii bunun dışında yaptığımız otel, işte üniversite, hastane projeleri de oluyor. Onlar biraz daha tabii farklı konseptte oluyor ama özellikle iç mekan tasarımlarında A'dan Z'ye tasarımı yapıp müşterimize anahtarlarını teslim ediyoruz. Moze olarak çalışma şeklimiz bu şekilde. Kendi üretimimiz var. Ankara bölgesinde üretim yapıyoruz. Onun dışında Avrupa'da, İtalya'dan ve Almanya'dan birkaç firmanın da Türkiye temsilcisiyiz. Hem üretiyoruz hem yurt dışına ürün getiriyoruz. Kalite anlayışımız üst seviyede oldukça. Çünkü her firmanın kendine göre bir yapısı var. Kendine göre bir hizmet var. Biz bunu üst seviyede yapmaya çalışan bir firmayız. Yıllardır da işin içindeyiz. Dediğim gibi A'dan Z'ye her şeyi üretip müşterilerimize olabildiğince işini kolaylaştırıp bu hizmetleri sağlıyoruz.
Vallahi çok da güzel sağlıyorsunuz. İnanılmaz güzeller. Ben şahsi kendi adıma bayıldım. Hepsine bayıldım.
Çok teşekkürler. Yani dediğim gibi artık teknolojinin gelişmesiyle beraber tasarım olayı çok değişti ve çok gelişti. İşte ben yıllardır işin içindeyim ama her yıl üstüne bir şey koyarak, tasarımı değiştirerek, teknolojiyi kullanarak yeni sistemler oluşturuyoruz. Dünyayı geziyoruz, gördüğümüz yerlerden esinleniyoruz ve bu esinlenme sonucunda da bir şeyler ortaya çıkartıyoruz. Ve bizim yurt dışındaki partnerlerimiz olsun, bizim kendi ekibimizde işte bulunan tasarımcılarımız olsun, el birliğiyle beraber kendi vizyonumuzu ve misyonumuzu katarak bir şeyleri oluşturuyoruz.
Mağazanızı gördüğüme gerçekten mutlu oldum. Sizi de tanıdığıma çok memnun oldum. Görüşmek üzere Mert Bey.
Biz de geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Masko Mobilya Kenti.